Herkese selam millet. Ork Reisi'ne hoş geldiniz. Dostlar şu an hem ay ışığı var hem de E T P kasmaya çalışıyordum. Bu haldeyken dedim hemen bir kayda girelim. üç tane E T P düşürmem lazım zaten. Ay ışığına katılmayacağım çok fazla. yirmi iki tane düşürdüm. Bunun sebebi de belli zaten. İkinci eldivenimiz yok. Burada boşu boşuna takılmaya gerek yok. Tanesi bire mi diyor yani. Ee, zaten çok düşmüyor. Bir de dolu ortam şu an. E T P'yi alayım abi. Yani çarı örümcek zindanına uygun yapmadığımız sürece çok da fazla ay ışığı kasmanın anlamı yok. Hele ki orklarda falan. Ha, orklara gelmemin sebebi de bunlara iyi hasar atıyoruz. Seri kesiyoruz. Çok da fazla canımızı indirmiyor. En mantıklı yer şu an için burası. Bu sebeple burada takılıyorum. Zaten bitmek üzere son E T P'mizi düşürdüğümüz zaman görevimiz tamamlanacak. Bundan sonra bir yetmişlik kor açımı yapacağım. Ee, ondan da güzel bir içerik çıkacağını düşünüyorum. Umarım iyi simyalar çıkar. Sunucuda simyalar iyi para ediyor deniyor. Ben daha henüz hiç simya yapmadım. İlk simyamızı da yapmış olacağız. Ha, ilk simyamız dedim max antika yaparız yani. Antikanın ötesine geçemeyiz diye düşünüyorum. Zaten Efso falan sallama niyetim yok. Acil paraya ihtiyacım var abi. Şöyle şunu da keseyim hemen. Düşmedi Allah Allah. İşkenceciden de mi gelmiyor? Gelmedi. Öfkeyi yaktım. Yani normalde buralarla sizi çok sıkmam ama zaten tek bir tane E T P düşüreceğiz diye arada da böyle görüntüleri isteyenler de oluyor. Şöyle abi bence bu gruptan artık gelmesi lazım diye düşünüyorum. Ortaya bir kılıç çevirme sağladım. Tamam, E T P'mizi aldık. Görevimiz tamamlandı. Daha da üstüne atıyor mu? Atarsa da atar, kendi bilir. Ay ışığını da dediğim gibi daha fazla uğraşmayacağım. Yani zaten tanesi veremediyor. Şöyle alayım. Görevimizi bitirdik. Hatta iki tanesini burada açayım. Ne çıktı? Bir tane lisan var. Ee, bir de ne var? Başka bir şey yok mu ya? Gizemli bir ışık geliyor diyor. Ne alaka abi? Yani garipmiş. Neyse. Şimdi korları açmaya gidelim. Beyler bu sefer de yine uzun zamandır ziyaret etmediğimiz bir arkadaş. Bu sunucuda ilk defa ziyaret ettiğimiz dostumuz Seyis'in yanına geldik. Neden abi? Çünkü çarımızın atı yok. Hemen buradan at sürmek istiyorum diyorum. Kabul ediyorum ve at görevimi başlatıyorum. Zaten ben otuz dakika içerisinde sallana sallana yirmi tane okçuyu keserim abi. Onda hiçbir sıkıntımız yok. Rüzgar ayakkabısı da çektim. Yeni, taze. on numara koşuyoruz. Abi bunsuz olmuyor. Ben bunsuz yapamıyorum. elli dokuz hep zaten biraz birikmiş hepimizde var. O yüzden çok da acımıyorum. Hala daha şeyden, zefirden geçirdiklerimizi bitiremedik. Çünkü bu sunucuda yani app kuponları çok bir para etmiyor. App'i gerçekten ihtiyacımız olduğunda kullanıyoruz. Gelişimimiz de bu yüzden bir tık yavaş seyrediyor abi. Çünkü çok fazla oyuna girip vakit ayıramıyorum ama elimizden geldiğini yine yapıyoruz. Burada da bir tane kıskançlık metni varmış. Hazır, e, bunu keserken iyi de okçu indiririz diye düşünüyorum. Şöyle bir yeşil iksirlerin hepsini basayım da.
Yani videodayız sonuçta. Hatta videonun şerefine bir tane daha havai fişek patlatalım. Hızlı hızlı bitsin. Şunları ayrı ayrı kesmem gerekiyor mu? Yani işimi garantiye alayım da sonra ne oluyor falan demeyelim abi. Ee, şöyle yapacağım. Aynen. Burada da bir de görev sayacımız olması lazım. Oyun görevi at. on dokuz tane kesmemiz gerekiyormuş. Lan tamam, otomatiğe alacağız seni de. Anlaşıldı. Abi Metin de takır takır kesiyor şu an. Ama hasarımız hala yeterli değil. Ee, yani en azından binek üstünde bir bir beş yüz falan vurması lazım. Düz kritiksiz. Kritikliği zaten saymıyorum bile. Bitti sayılır. Bak şimdi bir bakacağım. Metin patladığında bunlar da gidecek mi? Bir tane daha işe düşürmüşüz bu arada. Ee, bakıyorum. Abi onları teker teker kesmemiz gerekiyor demek ki. B K ne varmış? Şiddetli vuruş gider, bu da sıkıntı yok. Ay ışığını alayım. Ne çıkıyor? Oo, ejderha parşömeni. Güzel lan, bu para eder herhalde. Kalsın. Arkadaşlar an itibariyle at görevimizi de bitirdik. Şimdi yetenek sınav sonuçları diyorum. Görevini başarıyla bitirdiğin yüz K karşılığında on iki saat sonra at resmimizi alacağız. Bu görevi de böylelikle bitiriyoruz. Şimdi bir sürprizimiz var. Bir güzel bir posta gelmiş. Şu an burada gözükmüyor da çünkü ben baktım. Posta kutumuzda bayağı bir hediye var. Şimdi size onları göstereceğim. Evet dostlarım, Bazalt sunucusunda ilk defa Simyacı'nın yanına geldik. Buradaki Simyacı ile ilk münasebetimiz. Önce tabii ki korları açıyorum hızlı hızlı. Vallahi Yakut bir tane gördüm daha. Ya neyse geliyor gibi. Abi ben Yakut istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Bugün bize iki tane antika Yakut verdi. Buradan yüzümüzü gülerek gidelim. Tabii ki böyle bir şey imkansız. Yani nereye iki tane antika Yakut veriyor? Şimdi tamam, bu ejderha gözü gücü değildi zaten. Ejderha taşı arındırma diyeceğiz. Abi bakıyorum Yakut tabii ki çok az. Ee, Grene, Onyx, Ametist zaten atmıyor. Önce ee, neyden başlanır abi? Safirlerden başlayalım. Bakalım ne olacak. Yandı. O zaman bir tane Yakut geçer mi? Yanıyor abi. O zaman şimdi geçecek. Tamam, güzel geçti. Ee, ne yapalım? Yeşim atalım mı? Yok, safir atalım. Safir geçti. Safir geçti. Safir yandı abi. İki tane e, yontulmuşa safir attık. Şimdi en sonuncuyu yaktığı için bir tane yakut geçer mi dedim. Geçti. Çok güzel. Ne atalım abi? Safir de kalmadı. Grene atalım. Grene ilkinde geçiyor. İkinci de yandı. Ulan hadi bir yakut geldi mi? Hadi bir yakut geldi mi? Tamam abi, üç tane yontulmuş. Buradan şimdi antik almamız zaten imkansız. Bari Ender'e bir şey geçer mi? Geçmedi. Çok bok gibi bir yakut basımı oldu gerçekten. Ne basmıştık en son? Grena. Grena'dan devam edelim.
Bakayım abi ne oluyor? İyi Grena geçti ha. Yani Grenalar da genelde en ucuz simyalar oluyor. Ama iyi Grena geçirdik. Şimdi neyimiz kaldı? Yeşim. Yeşim yanarsa elmasa geçeceğim aynen. Elmas geçti. Elmas geçti. Şimdi yeşim yakalım. Tamam yandı. Elmas. Elmas da yandı. Şimdi geçer. Hadi abi. Elmas güzel geçsin. Üzme lan bizi. Hadi be. Hadi sen de geç. Tamam. Ee, yeşimden devam edelim. Biraz da on x. Araya serpiştirmece. Oha on x niye bu kadar geçiyor lan? Yeşim geçseydi keşke bu kadar. Yani yeşim on x'ten daha pahalıdır. Oha on x hiç yanmadı. Bayağı iyi on x geçti. Yeşimde şansımız. Oğlum şunlar Yakut'ta geçseydi be. Yakmıyor valla. Tamam. Bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Şimdi abi yontulmuşlara geleceğiz. Önce yeşim. Attık mı attık. Aa süper. Safir bu ne lan? Safir'den hiçbir şey yokmuş. E, Ender aldık. Bir Grena. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan geç. Ah be, Grena'da deneyemeyeceğiz. on x'te durum ne abi? Lan sunucunun adı da on x bu arada. E tabi bu on x on x yazılım aynı değil de işte. Evet. Elmas ne olursun. Hadi bir tane daha. Hadi ver be abi. Verdi, çok güzel oldu. Tamam. Ender yeşim. Salladım, ilk antikamızı aldık. on x deneyeceğiz. Yandı. Abi elmas veriyor musun? Vermiyor, çok kötü oldu ya. Ulan ikinci antikayı alamadık. Yanarım yanarım ona yanarım. Bir tane antika geçirebildik sadece. Altyapı da adam gibi yok yani. Ee, neyse. Ne geçirmişiz? Bir tane yeşim. Sağlık olsun. Bakacağım bir antika yeşim ne kadar ediyor, ne kadar kar etmişiz. Duruma göre tekrar bir şeyler yaparız. Beyler şimdi bir tane daha metin denk düşürdük. Abi burada okçularımız var. Bu arada dışarıdan korna sesleri gelebilir. Kusura bakmayın. Sanırım bir konvoy falan bir şey var. Saat de on buçuk yani bu saatte ne konvoydur bilinmez. Ee, şöyle biraz daha vuralım. Kaç tane okçu kesmişiz? Bir hemen kontrol edeceğim. Ders oldu bundan sonra metinden çıkanları elimde kesiyorum. on iki tane kalmış. Evet beyler, posta kutumuza geldik. Şimdi posta kutumu açıyorum. Bu burada B K B K diye bizi bayağı bir B K karşılıyor. Lightsaber, yani Lightsaber diye okunuyordur muhtemelen. Lightsaber arkadaşımıza buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bakın bayağı bir hava B K iki üç sayfa. Sonra da, e, bir tane de artı dört beşgen kalkan yollamış.
Ee, yeni sunucu gelene kadar ara vereceğim. Videoları severek izliyoruz demiş kardeşimiz. Çok teşekkür ediyorum. Bir de bir won on M para göndermiş. Abi gerçekten e, beni mutlu ediyor bu tarz hediyeler. Ve gelişimimize katkı sağlıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Önce bunu kabul ediyorum abi. Ondan sonra şurada gelen B K'larımızı abi de hepsini on M para mı koydun? Ya bir dakika, posta kutusu güncelleniyor diyor. Niye güncelleniyor? Ee, tamam. Hepsi hava B K zaten, ben kontrol ettim de. Arkadaşlar muhtemelen böyle hemen aldırmıyor. Ben bunların hepsini çekeyim, böyle geleyim. Beyler şimdi posta kutusundaki her şeyi toparladım. Yaklaşık bir on, e, on sekiz tane hava B K var. Abi ayrıyeten de bir won yaklaşık bir elli altmış M'de bir, hatta yetmiş M galiba. yetmiş M'de bir nakit geldi. Kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Yani katkıları için, destekleri için severek izliyormuş kendisi. Takip etmeye devam etsin. Bundan sonra daha seri, daha sık videolar gelecek. Parşömen çıkarmamız da güzel oldu. Ben bunların hepsini bir pazara atayım. Ha, bu de bu arada artı dört bir tane de sersemlikli beşgen kalkan gönderdi kendisi. Beyler şimdi bu tarot setleri aktarılmıyormuş. O yüzden bunları kendim her çarda teker teker oynayacağım. Ee, geliyorum abi ilkten. Ne verelim? sıfır verelim. Tamam. İkinciden sekiz verelim. Garanti kazanalım. Sayımız daha büyük. Ee, yedi verelim, yine alalım. Tamam, sayım daha büyük. bir vereceğim. Tamam, sayım daha küçük. altı vereceğim. Az siktir. Çok küçük olması kötü oldu. dört vereceğim. Abi yapma. iki vereceğim. Ab. Düşman beş oldu. Sıçtı ağzımıza vallahi. Hadi lan üç de kazansın. dört alalım bari. Ya yapma bunu ya. Neyse. Bildiğimizden şaşmayalım. Diyeceğim bir daha oynatıyor mu? Nasıl oynatmıyorsun ya? Sende başka var mı? Yok. Tamam. Ee, bu depoya atılıyor mu şimdi? Asıl kritik mesele bu. Kanka. Nasıl atılmıyorsun ki hain jetonu? Tamam, atılmayabilirsin. Okey, demek ki bunlar da artık her gün beş gün kaldı. Bu beş gün boyunca bunları da kasacağız. Yaptığımız altınları atacağız diyebiliriz. O zaman şimdi diğerine geçeyim. Hemen serice. Ee, şurada da iki tane tarotumuz olması gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bakıyorum. Aynen abi. iki tane tarot var. Bunu siz de ihtimalleri zaten görün diye yapıyorum bu arada. sekizle başlayacağım bu sefer. sekizde her türlü alıyorsun. yedide genelde veriyor. Aynen. altıda da veriyor. beşte berabere falan diyor. Bir şeyler diyor. Tamam. Ya ilk üçü garantilediysek zaten alırız diye düşünüyorum. Ha bak burada sıçışlar başlıyor işte. Ben burada sıfırdan gitmeyi daha mantıklı buluyorum. Sayın aynı berabere. Burada bir dört oynanır. üç oynasak her türlü kaybettik bundan sonra. Orada o sıçışı yapmayacak mıydık? Ne yapacaktık? İşte demek ki devam edeceksin abi. Kahin aynen. sekiz başlayalım. Bir de böyle gideceğim. Bakalım eee, en iyi hangisini sonuç alacağız. altı. altıyı da alalım. Nasıl daha küçük ya? beş. Hadi dostum. Üzme. Üzme. Ananı sikeyim senin. Üzme ya. Abi böyle gidiyorsun yine üç. E bunlarda da alamayacağım ki. Aa aldım lan. dört aldım. Ne bu? Berabere mi? Hadi berabere ver be. Neyse. dört tane aldık. Devam edelim. Beyler iki tane de bu çarda var. Ee, en yüksek dördü o şekilde aldığım için büyükten küçüğe gideceğim. sekiz. Tamam. Ver oğlum. Tamam. altı. Ne işte bak. Burada bir sıçıyor. Yani o altı sıçışı hiç güzel olmuyor. dört. Yani en azından berabere kalalım. sıfır altmış ol lütfen. Yapma bunu işte ya. Neyse en azından berabere hadi. Yapma ya. Neyse dört aldık en azından. Bir tane daha atayım. Ulan bir beşli gelmiyor mu buradan ya? sekiz. Tamam. yedi. Bak altıda yine mi kaybedeceğiz? Tamam altıyı da aldık. Ulan beşi de alıyor muyuz? Berabere. Şimdi o beni patlatmaya başlayacak. Aynen. Taktik maktik yapmayacağım artık yani. Nasıl gelirse.
Ha güzel. Sayım daha büyük çıktı. Hadi lan bunlar da berabere gelsin. Yapma ya. dört veriyor her türlü. Tamam. Son çarımıza geçelim. Beyler şimdi son e, tarotumuzu da oynuyorum. Geldi sekiz aldık. Bakalım bu sefer bu sistemle gittiğimizde beş jeton alabilecek miyiz? altı ile berabere çıkıyor. Tamam beş ile aldık. dört ile berabere çıktı. Hmm. Yani yapacak bir şey yok. Aldı adam. Garanti ben beni ezecek. Aynen. dört bile alamadık. Sağlık olsun. Tamam üç jetonu aldık. otuz yedi jeton. Ee, etkinlik görevleri. Tamam onun altı tane daha varmış. Beyler şimdi de biraz çark çevirmek istiyorum. Şurada çarkımız var. Ya abi manu yok çarda. Bir tane manu şart. Yani lollipop da çıkartabiliriz. Çarka da girmiyor, anasını satacağım ya. Yani bu şey neden kasar bu kadar Nesne Market anlamış değilim. Nazar da çıkabiliyor bu arada. Olası ödüller şöyle göstereyim. Nazarın bayağı etkisi var. Alev, lollipop. Ee, şu çok bizlik değil. Ama satılıyor mu bilmiyorum. Manu da gelebilir. Abi bismillah dedik. Hadi bakalım. İlk çevirişimiz. Burada hiçbir şey yok şu an. Bok çıkıyor şu an. Niye bok çıkıyor abi şu an? Ben bok istemiyorum yani. beş tane şeftali çiçeği şarabını ne yapacağım? Oyuna devam ettiğim. Kat mı çıkartıyor bana? Ne yapıyor anlamadım ki. Hani nazar yok, lollipop yok, bir şey yok. Şurada bir tane lollipop var. Belki şansı o gelir diye. Ha. E bu saçmaymış. Ya abi şimdi ben markayı ne yapacağım ya? Vallahi bu çark sistemi saçma ya. Hadi bir tane daha çevirelim de. E bak hiçbir şey gelmedi şu an. Ha mesela altı yedi. Tamam bak bu güzelmiş ha. Bunu iyi paradan atarız aslında. Bunlar iyi para ediyor diye biliyorum. altı yedi efsunu. iki ondan atılır mı? Sorarım onu. Arkadaşlara soracağız artık. Ee, tık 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 tık. Ne geldi? Marka. Ya al markayı götüne sok birader ya. Yine düştük bu kumara. Şu oyunda bir kere kumardan kazanamadım.
Yani çok bela bir şey, batak bir şey de. Ya ne yapayım abi on beş günlük yağma kartını ben ya. Öf. Öf, verme verme verme. Aa, kilit mi çıkacağız, ne olacak? yüz tane enerji parçası. He yani. Yani abi. Çeviriyorum. E gelen büyük ödüle bak. Allah aşkına runik midir nedir? Ne karın ağrısı. Ah, şarap. Bayılırız şaraba. Öf. Vallahi can sıktı. Son üç çevirişim. Bunlarda da sağlam bir şey yoksa kaçıyorum buradan. Ya bak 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 bak. Eşekliğe bakar mısın? Bari anahtar falan ataydın oğlum. Ha, sihir kutsaması. Çok ihtiyacım olan bir şey. İlki gitti. İki tane daha çevireceğim. Kumarda durmayı bileceksin abi. Hadi bakalım. Ulan on beş günlük lollipop hadi. Gelir mi? Gelir mi? Anasını satayım. Liderin kitabı geldi. Oha geldi lan. Oy, güç lollipopu on beş günlük. Üf. Üf. Fena oldu ha. Çıktım mı çıkıyor demek ki. Son çevirişim abi, bende sıkıntı yok. <laughs> Şimdi nasıl son çevirişim olsun? Ya olası ödüllere bir bakayım. Ben şimdi nazarla zaten güç lollipopunu aynı anda takamayacağım. Beyler durmasını bildik. Güç lollipopumuzu aldık abi. Ondan sonrası artık yok. Tamam. Burada bitireceksin. Yani kendini çok kaptırmayacaksın. Ee, şöyle çekelim. Nerede? Ha, burada değil. Daha eşya depomuzda. Bu arada auramız da hala duruyor. Orada ileriki günler için almıştım zaten. Hazır bulmuşken. Bakayım ne var buralarda. Yani tabii çok iyi şeyler yok zaten. Birazcık çöp. Evet, şimdi güç lollipopu. Abi sihir lollipopu da gelebilirdi yani. En azından güç geldi. on beş günlük alıyorum bunu. Çektim. Ee, şimdi düştü markete. Hayırlı uğurlu olsun. Taktık mı babacığım? Taktık. Mis gibi oldu. Bunun artık gelene geçene koruz. Sıkıntı yok. Evet beyler, şimdi çar biraz kain kassın diye burayı otoya bırakacağım. Şimdi sırlar yüzümü takıyorum. E, zaten bunda pot basmasına, cart basmasına, cürt basmasına gerek yok. Şunu da genişletebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Nerede bulursa kessin abi. Bu arada hava B K'larımız da tıkır tıkır gidiyor. Arkadaşımızın hediye ettiği. Kendisine tekrardan selamlar. Güzel para gelecek. Ee, Şöyle yapalım. Beceriler de basmayacak da basmasın. Hiç sıkıntı yok. Burada bize kahin getirsin yeter. Şöyle bir tane yeşil bir tane mor basayım. Bu burada takılı dursun. Ee, etkinlik görevi zaten altı tane kalmış. Yani bugün kaç tane? beş tane alıyorduk günlük herhalde. Bir dört tane daha alayım. En azından kahinimiz boş geçmesin. Evet beyler, bu videoluk bu kadar olsun. Elimizden geldiği kadar yine biraz farmımızı atmaya çalıştık. Biraz kahin kastık, toparladık. Zaten son iki videoda da artık kahinden yavaş yavaş para kazanmaya başlarız. Onları da gösteririz. Dostlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu eğer beğendiyseniz kanala abone olun. Muhakkak beş yüz aboneyi devirmemiz lazım. beş yüz aboneden sonra daha seri videolar ve yayınlar gelecek. Yayın konusunda zaten kanalda bir anket açmıştım. Ee, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz bir abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Video hakkında görüşleriniz varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.